Merhaba arkadaşlar. Bu videomda messenger çanta yapacağız birlikte. Şu şekilde göstereyim. Ben bir kenarını yaptım ve şimdi bunun birebir aynısını tekrar birlikte öreceğiz çantanın diğer tarafını. Ve sonra da buraya bir tane de küçük cep yapacağız. yedi zincirle başlıyoruz. yedi zincir çektikten sonra bu şekilde göstereyim. Bunu yedi zincirle yaptık bu yarım dairemizi. yedi zinciri çektik. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Şimdi her zincire sık iğne çekerek bu başa kadar geliyorum. Her zincirin içine bir kere batarak başa kadar geldim. Gördüğünüz gibi son zincir kaldı arkadaşlar. Bu son zincire üç kere batacağız. Bu zincirin içine üç kere üç tane sık iğne yapıyorum. üç. üç tane sık iğne yaptım şu şekilde. Buradan ipi çekip sıkıştırıyoruz. üç sık iğne yaptım. Tek sık iğne yaparak bu başa kadar geliyorum. Tek sık iğne çekerek bu başa kadar geldim. Sonuncu zincirime de battım ve burada bitti. Bu tarafa dönmüyorum ve şimdi bir, iki zincir çekiyorum ve şu şekilde ters çeviriyorum. Buraya batıyorum. Ve yine sık iğne çekerek başa kadar geliyorum. Başa kadar geldim ve şimdi buralara, bu oval kısma çift batıyorum. Çift sık iğne. bir, iki, üç tane çift sık iğne yapıyorum. bir, battığım yere bir kere daha batıyorum. Çift, çift sık iğne yaptık. Yanındakine de öyle, bir, bir sonrakine de o şekilde. Çift sık iğne yaptım ve bu başa kadar tek şek-, tek sık iğne şeklinde devam ediyorum. Evet, bu başa kadar tek sık iğne geldim. İki zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Yine mantığımız aynı. Buralara tek, sadece buralarda artırma yapıyorum. Arkadaşlar bu arada kalın, e, ipin kalınlığı ve inceliğine e, veya da türüne göre, nasıl diyeyim, likralı olur, sert olur. Buna göre zincir adeti değişiyor. Daha önce sayfamda bunun koyu yeşil rengini yaptım. Bu koyu yeşilde mesela sekiz zincirle başlamıştım. Bunda yedi zincirle başladım. Çünkü neden? Bu ipim likralı değil çok fazla ve e, biraz daha sert. Bundan dolayı e, ben bunda yedi zincirle başladım. Ve yedi numara tığ kullanıyorum. Yani bu ipinize göre değişir tığ numarası da. Tığ seçimi videomdan e, kaç numara tığ seçmeniz gerektiğini de izleyip öğrenebilirsiniz. iki sıra çıktım ve şimdi ben bunu altı sıra yükselteceğim. Siz de kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre ve elinizin sıklığına göre kaç sıra çıkmanız gerektiğini kendiniz belirleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu altlarda kesin şu alt kısımda E, ovalleştirme yapmıyorum. Direkt buraya kadar geldikten sonra hemen iki zincir çekip üstü dönüyoruz arkadaşlar. Mantık bu. Üst şekli dönüyoruz. Buraya kadar tek sık iğne geliyoruz ve bu kısımda kaç tane artırma yapmamız gerekiyorsa o kadar artırma yapacağız. Arkadaşlar ben mesela diğerinde üç yaptım. Siz burada dört tane yapmanız gerekebilir. Neden? İpiniz daha incedir veya da daha farklı bir numara tığı seçmişsinizdir. sekiz numara veya da altı numara tığı seçmişsinizdir. Bunlar artırma ve eksiltmeleri değiştirir. Ne demek istediğimi tekrar göstereyim. O başa kadar tek sık iğne çekiyorum. Buraya kadar tek sık iğne çektim ve farkındaysanız arkadaşlar buraya battım ama buraya dönebilmem için artırma yapmam gerekiyor. Neden? Ben buraya artırma yapmayıp direkt buraya birleştirirsem tek sık iğne ile gördüğünüz gibi bakın büzüşüyor. Bakın. Demek ki benim burada artırma yapmam lazım ki o ovalliği sağlayabileyim. Evet. Burada artırma yapıyorum. Ve diğer yana batıyorum. Bakın. Yani artırma mantığı da bu. Yani gerilmeyip burayı tam tamamlayabilmek için artırma adetini siz kendiniz belirleyeceksiniz. Ben şimdi altı sıra çıkıyorum. Ben altı sıra yaptım. Şu şekilde göstereyim. altı sırayı tamamladıktan sonra iki zincir attım ve şu şekilde ters çeviriyorum ve yan sıramı çıkıyorum. Bu şekilde bu kısma kadar geliyorum. Yan sıramı bitiriyorum. Bir yan sıramızı çıktık. İki zincir atıyoruz ve bir sıra daha geçiyorum bu şekilde. Bir sıra daha tek sık iğne, tek sık iğne döneceğim artırma eksiltme yapmadan. Evet, bir sıra daha çıktım şu şekilde ve ipimizi buradan kesiyorum. Evet. Ve bu ipi bu aralardan geçirerek sağlamlaştırıyorum. Şimdi ise kapak kısmını yapacağım. Bu şekilde ipi şöyle tutuyorum. Ve bakın en baş kısımdan alıyorum.
Bir zincir atıyorum. Tek sık iğne şeklinde bu başa kadar devam ediyorum. Tek sık iğne yapıyoruz. Tek sıramı tamamladım. İki zincir atıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bu başağın şu şekilde sadece tek kısmına batıyorum. Bu şekilde tek sık iğne yaparak bu başa kadar devam edeceğim. Şöyle göstereyim tekrar. Sadece bu kısma batarak tek sık iğne yaparak başa kadar devam edeceğim. İki zincir attım, bir üst sıraya çıktım. Ve şimdi arkadaşlar burası kapak kısmının ön tarafı olduğu için ve şimdi de bakın iç kısımdan tekini alarak sık iğne yapacağım. Ve yine bu başa kadar gideceğim. Arkadaşlar üç sıra bu şekilde bir çıkacağım öncelikle. Evet arkadaşlar, ilk sık iğnemizi yaptıktan sonra üzerine beş sıra çıktım. Nasıl çıktığımızı da gösterdim. beşinci sıradan sonra iki zincir atıyorum ve şimdi eksiltmelere başlıyorum. Kapak kısmının. Bakın. Bu zinciri atlıyorum, buna batacağım. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bu şekilde. Ve buraya kadar tek sık iğne geliyorum. Yine burada bir zincir atlayıp buraya batacağım arkadaşlar. Bir baştan bir de bu baştan bir tane eksiltiyorum. Bir zincir buradan, bir zincir buradan atladım. Ve şimdi diğerinde de yine aynı şekilde bir zincir buradan, bir zincir buradan atlayarak yapacağım. Bakın bunu atlıyorum, diğerine. Bu şekilde de yine bu sırayı tamamlıyoruz. Ve bir üst sırada da yine bir buradan bir buradan atlayacağım arkadaşlar. Ve sonra bir sonraki sırada da o şekilde atlayacağım ve kapağımız da hazır olacak. Parçalarımızı tamamladık ve şimdi de birleştirme işlemindeyiz. Birleştirme işleminde arkadaşlar bunu ilk başta da göstermiştim. Daha önceden ördüm. Bir, sadece bir sıra yan sıra çıktım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kapağı olan da iki sıra çıkmıştık. Bu diğerinde sadece bir sıra yan çıkıyorum, tamamdır. Şimdi burası ön kısmı olacak. Ön kısmı için şu kadarcık bir ip bıraktım bunu çünkü diğer kısımla dikip birleştireceğimiz için sadece ön kısım için bu kadar ip bırakıp kesmiştim. Ve bu cep kısmını da ben daha önceden ördüm. Bu cep kısmı için ise beş zincir çekiyoruz. Bu kısımlar için, bu iki kısım için yedi zincir çektik. Ön cep kısmı için beş zincir çekiyorum ve bakın gördüğünüz gibi buraya da bir tane tek sık iğne geçtim. Aynı bu arka kısmı yaparken geçtiğim gibi. Şimdi bu ön cep kısmı birleştiriyorum. Yine şu şekilde birazcık ip bırakmıştım. Yün iğnesine taktım. Çantamızın ön kısmına şu şekilde Evet. Bu şekilde koyuyorum ve bunu da üzerine koyuyorum. Herhangi bir şey dikiyor gibi ölçümüz şu kısımlar, şu aralardan geçireceğiz. Şu ara kısımlardan geçirerek dikeceğiz. Bu yüzden de şöyle oturtuyorum. Bu şekilde şuradan herhangi bir şey diker gibi dikiyorum arkadaşlar. Bunu buna birleştireceğim. Ön kısmını birleştirdik ve şimdi ikisini birbirine birleştireceğiz. Yine bu şekilde boşluk ip bırakmıştık. Yün iğnemizi kullanıyoruz. Herhangi bir şey diker gibi şunu buna bu şekilde dikeceğiz, birleştireceğiz. Gördüğünüz gibi yan kısmı da birleştirdim. Astarını henüz dikmedim. Aparatını taktım. Şu şekilde aparatı göstereyim. Tırnaklı aparat kullanıyorum. Gördüğünüz gibi aparatını da taktım. Bu zincirleri de şu şekilde yan taraftan geçireceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu halkaları da bu kısımlardan aradan geçireceğim. Daha sonra da astarlama işlemini yapacağım ve çantamız kullanıma hazır olacak. Ve bu e, kapak kısmını da arkadaşlar tam net e, ölçüsünü vermedim. Çünkü sizin penye ipinize göre buradaki sıralama değişecek. Yani siz burayı dilediğiniz kadar uzatırsınız. Daha sonra da kapattığınızda istediğiniz noktaya ulaşıyorsa orada bitireceksiniz.